Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına Eskişehir Milletvekilimiz Sayın Arslan Kabukcuoğlu. Süreniz 5 dakika Sayın Kabukcuoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti olarak şehir hastanelerinin yapım sürecinde kapatılan kamu hastanelerinin yeniden açılması hakkında vermiş olduğumuz grup önerisi için söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Sözlerime başlarken İslam aleminin mübarek Berat Kandilini kutluyorum. Çin'den başlayıp dünyayı saran Covid-19 salgını milletimizin sağlığı için büyük bir tehdit olmaya devam etmektedir. Sağlık sistemimiz ülkemizde koronavirüs salgınına göre dizayn edilmeye başlanmıştır. Yalnız sağlık sistemi değil, sosyal yapı da buna göre şekillenmektedir. Tüm hastaneler pandemi hastanesi olarak ilan edilmeden önce buradaki hastalara hizmet veren hastanelerimiz vardı. Daha doğrusu mevcut sağlık sisteminin hepsi bunlara hizmet veriyordu ve %70-80 kapasiteyle çalışmaktaydılar. Şu anda pandemi hastaneleri kurulduktan sonra enfeksiyon hastalıkları uzmanları her hastanede parça parça çalışmaktadırlar. Onlar şimdilik korona pozitif olan hastaları orada tedavi etmekte ve orada kontrollerini yapmaktadırlar.
Biraz sessiz olalım arkadaşlar.
Eğer ki bu hastalar her şehirde belirlenecek, şu an için belirlenecek bir hastanede toplanırlarsa ve doktorlar burada toplanırsa, personel burada toplanırsa personelin sağlık yükü azalacak, tecrübeleri artacak ve hastalara daha da faydalı olacaklardır. Şu anda tüm hastanelerin pandemi hastanesi ilan edilmesinden dolayı eskisi hastalar, bildiğimiz klasik hastalar, rutin hastalar bir takım hizmet kaybına uğramışlardır. Bu hastalar en baştan tüm hastalar enfeksiyon hastanesi, pandemi hastanesi olarak ilan edildiği için o hastanelere enfeksiyon alacakları korkusuyla gitmek istememektedirler. Tedavileri aksamaktadır. Örneğin miyokard enfarktüsü geçiren bir hasta nasıl olsa ufak tefek ağrım var diye evinde kalmakta ve daha sonra bu önüne geçilmesi, tamir edilmesi, onarılması daha zor bir durumlara neden olmaktadır. Şu andaki hastaneler pandemi hastanesi olarak ilan edilmekle birlikte zaten bunlar tamamen koronavirüs enfeksiyonları ile dolu hastaneler değildir. Şu andaki hastanelerin, belli şehirlerdeki belli hastanelerin pandemi olarak hastanesi olarak ayrılması ve diğer hastanelerin rutin hasta hizmetlerini yürütmeleri oradaki hastaların hizmet kaybına engel olacak ve iyi bir hastalara iyi bir hizmet vermemizi sağlayacaktır. Bu tamamen bir organizasyon yetersizliğidir.
Şehir hastaneleri modern hastanecilik anlayışının kabul etmediği devasa hastanelerdir. Isıtması, temizlenmesi, aydınlanması, aydınlatılması zordur, ulaşımı zordur. Hele hele bu hastaneler bir enfeksiyon hastanesi olmaya hiç uygun değildirler. Her gün binlerce insan buraya hasta olan Covid pozitif ya da Covid negatif olarak gelen giden insanlar birbirlerinden hastalık almaktadırlar. Bir nevi devlet eliyle bunlara enfeksiyon aşılanmaktadır. Son kertede tüm hastanelerin koronavirüs hastanesi olması olasıdır. Şu anda ülkemizdeki salgının ulaştığı boyut bu seviyede değildir. İnşallah buna da ihtiyaç olmaz. İnşallah o seviyeye gelmeyiz. Şehir hastanelerinin ne kadar iyi olduğunu, ihtiyaç giderdiğini anlatmak için yapılan gayretler cılızdır. Atıl tutulan on binlerce yatağa sahip kamu hastaneleri, yani devlet hastaneleri ve bunun yanında askeri hastaneler hizmete sokulursa çok büyük bir eksiklik yerine getirilmiş olacaktır. Biz biliyoruz ki bu hastanelerin hiçbir donanımına, içindeki yapısına müdahale edilmeden personel kapıyı çekti gitti. Bir kısmı hala yataklarını ve aletlerini, edevatlarını aynen korumaktadırlar. Bu hastanelere hizmete girmesi için arkadaşlar yapılması gereken kapısını açıp girmek ve orada hasta kabul etmektir. Bu eski kamu hastaneleri vatandaşın rahatlıkla ulaşabileceği merkezdedirler. Bu hastaneler çürüktür, enkazdır gibi söylemler bu hastanelere kulp takmaktır. Salgın süresinde vatandaşın bu hastanelere acil ihtiyacı vardır. Havaalanlarını hastane yaparken, sahra hastaneleri kurulmaya uğraşırken, bunlar planlanırken mevcut kamu hastanelerinin hizmete sokulmaması olsa olsa bir komedidir. İYİ Parti olarak salgın hastalıklarla mücadele ve karantina hastanelerinin oluşturulması, salgın hastalık tehlikesi
Tamamlayın.
diğer hastalıkların tedavisinde mağduriyetin yaşanmaması için başta kapatılan kamu hastanelerimizin geri açılması olmak üzere gerekli tüm tedbirlerin tespit edilmesi ve ivedilikle uygulanması için meclis araştırmasını talep ediyoruz. Saygılarımla.